Peki hocam, tabii hani kadınların en büyük sorunlarından birisi bu ve kurtulmaya çalışıyorlar. O yüzden gelen bu soru. Selülit sorununu aromaterapi ile kullanarak geçirebilir miyiz?
Selülitin aslında altında çok fazla yatan neden var. Genetik faktörler, hayat tarzımız, beslenmemiz, oturuyor muyuz, bazı şeyleri kullanım, bazı maddeleri mesela kafein gibi çok bilinen fazla kullanıyor muyuz? Hayat tarzımız nasıl ve tabii ki bir de genetik faktörümüz var. Selülit aslında genel olarak bir dolaşım problemidir. Biz aromaterapide selülit problemi için bir preparat hazırlanırken kişiyi irdelemek önemli. Oradaki dolaşımı arttıracak, oradaki belki yağ dokusunu biraz inceltecek, oradaki ödem yapıyı veya bir inflamasyon varsa inflamasyonu çözecek çeşitli preparatlar aromaterapi ile hazırlanabilir. Fakat şu yanlış anlaşılsın istemiyorum. Ben bir selülit için bir aromaterapi karışımı aldım. Doktorum reçete etti, eczacım hazırladı. Böyle bir karışım aldım. Ben bunu sürdüm ama günde 18 saat televizyon karşısında oturmaya devam ediyorum. Ben her gün 5 paket pakette gıda tüketiyorum ve hiçbir şekilde hareket etmiyorum. Bedenimle ilgili, bedenimle uyumlu şekilde beslenmiyorum. Benim selülitlerim gitsin. Bu şekildeki düşünce biraz fazla iyimser, fazla hayalperest. Bu şekilde olduğu zaman yaptığımız karışımların çok fazla bir işe yarayacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama kişi daha fazla hareket edebilir, bedeniyle uyumlu beslenebilir, beslenmesini düzenleyebilir, su alımını düzenleyebilir, hareketlerini de değiştirebilir, selülit için drenaj masajları yaptırabilir. Bütün bu yoldayken biz eğer selülit problemi için hekimi, aromaterapi eğitimi almış hekim veya eczacısı tarafından hazırlanmış, uygulanmış, uygun görülmüş bir aromaterapi preparatı elbette ki selülitlerin azaltılmasında, selülitlerin daha kabul edilebilir bir seviyeye gelmesinde muhakkak ki etkisi olacaktır. Çünkü aromaterapinin gücü sandığımızın çok daha ötesinde, üstelik doğal ve uygun eğitimli kişiler tarafından hazırlandığı zaman son derece yan etkisi az, son derece güçlü bir tamamlayıcı tedavi metodu aromaterapi.